Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Rusya'dan Türkiye'ye büyük övgü geldi. Olağanüstü bir lideriniz var ifadelerini kullandılar. Değerli izleyenler, Erdoğan'ın hayatına ilişkin belgesel hazırlayan gazeteci Mihail Gusman, Cumhurbaşkanı Erdoğan o kadar güçlü bir kişilik, güçlü bir lider ki dünyada bütün önemli sorunların çözümü Türkiye olmadan gerçekleşemiyor dedi. Rusya'da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hayatına ilişkin belgesel hazırlayan gazeteci Mihail Gusman, Cumhurbaşkanı Erdoğan o kadar güçlü bir kişilik, güçlü bir lider ki Türkiye'nin çıkarlarını ve Türkiye'nin dünya sahnesindeki rolünü o kadar ileri taşımış ki dünyada bütün önemli sorunların çözümü Türkiye olmadan gerçekleşemiyor dedi. Rus gazeteci ve TASS Haber Ajansı Genel Müdür Yardımcısı Gusman, Anadolu Ajansı muhabirine dört kez röportaj yaptığı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve hakkında hazırladığı belgeselle Türkiye ile alakalı görüşlerini anlattı. Gusman, Bakü'de doğdum, vatanım Azerbaycan'dır. Saklamayacağım, zaten yetmiş yaşını geçtim. Hayatımın yarısını Azerbaycan'da, Bakü'de Sovyet döneminde yaşadım. Bakü benim en sevdiğim şehir. Azerbaycan benim vatanımdır. Ben bu vatandan asla vazgeçmedim ve vazgeçmeyeceğim. Sovyetler Birliği döneminde bir zamanlar aynı ülkede yaşadık. Bugün Azerbaycan sık sık ziyaret etmeye çalıştığım bağımsız ve mükemmel bir ülke, çünkü orada ailemin mezarı var. Orada saygı göstermek için en azından yılda birkaç defa mezara gitmeliyim ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.